Aa, saatimi başlatmayı unuttum. 15 Temmuz Influencer Köprüsü. <laughs> Birinci kilometre. İkinci kilometre. Burası yokuş yukarı. Kimse koşmuyor. Dörtteyiz.
Bacaklarım koptu.
Beşinci kilometre. Altıncı kilometre. Sekizinci kilometre. 53. dakika ya. Ağır kaldık. Yürüyerek geçtim köprüyü. Çok zaman kaybettim. <laughs> 10. kilometre. 1 saat 5 dakika. Buna çok ihtiyacım vardı gerçekten. 11. Sol ayağımın altı var ya, stopladı çok fena. 3 kilometredir falan öyle koşuyor.
Bravo.
Süpersin. Harika. Eyvallah. Olur.
Lütfen bu alanda bekleme yapmayın. Devam ediyoruz.
Ha.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Tabii ki de. Seve seve.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyoruz. 15 kilometre.